Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama neydi özel, oğlum kafam neden uçuyor benim? Özel güçlerimizle özel güçlerimizle savaş yapacağız arkadaşımla birlikte. Arkadaşım bir yere kadar gitti. Arkadaşım bir yere kadar gitti. Şu an onun telefonu benim elimde. Onu ben oynatıyorum diyeyim. Geliyor şimdi. Onun ah sonuncu bağlantısı kesildi. Dur. Bir dakika dur, video çekeceğiz. Video çekeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kanalıma yüz abone olsun arkadaşlar. Ben arkadaşımla birlikte Manhunt videosu çekeceğim. Arkadaşlar al şunu. Oynamaya başlayalım. Hı?
Bir dakika.
Bir dakika. Şu ekranı düzelteyim mi?
Hı?
Ekranı düzelteyim mi?
Düzelt düzelt.
Hı, tamam düzelteyim. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bunu her zaman her defa söylüyorum ama kanalıma hiç abone like gelmiyor arkadaşlar. Hep durduğu yerde kalıyor arkadaşlar. Lütfen ve lütfen abone olun.
Deveye bak.
Hadi gel başlayalım. üç iki.
Bekle, takas yapacağım.
La şunu takas. Geber.
Dur deveyi bari öldürme.
Gel işte lo.
Dur şurada ne yaptı?
<laughs>
Dur yeni bir tane deve vereceğim bekle.
Lan des. Şu artık şu işi bırak lan. Savaş yapacağız ya, videodayız. Hadi gel. üç. Ya speed basma ya. Kendini öldürdü. Bir dakika dur, ben de speed alacağım. Arkadaşlar ben de speed alacağım. Ben de speed alacağım arkadaşlar. Bunun speed'i varsa ben de speed almaya deneyeceğim. Dur arkadaşlar, speed alacağım ben. Yani hızlı koşma alacağım arkadaşlar.
Hoca dedim de o spreyi getireyim. Oh. Terledim ya.
Bir dakika. Ben de terledim valla. Ee, terledim.
Biraz sabun gelmişim.
Arkadaşlar bir dakika.
Ne?
Arkadaşlar ben şunu bulayım geliyorum arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, her şeyi yaptık arkadaşlar, geldik. Hadi başlayalım.
Tamam. Bekle bir dakika. Bu ne yoksa?
Dur arkadaşlar ben şunu sabah yapayım, dur. Dur dur sabah yapacağım, dur.
Zaman da oynayacağım ben de.
Oynama lan. Bak oynarsan döverim ha.
Dur dur oyunun kaşı. Sen o uçma özelliğini nasıl yapacaksın?
Uçma özelliği ya. Boş ver sen. Herkes kendi sırrında.
Ben sen, sen yapayım da. Dur dur.
Kafanı uçuracağım lan senin ben. O. <laughs> Canım bile gitmedi oğlum. La.
Ne?
Gel buraya.
Ben seni bir uçurayım da gör.
Uçur. Dene. Dene. Ömer Faruk.
Nerede bu?
Kardeş bak. Gel buraya.
Oo, tek güzel açtı. Nerede?
Oğlum kafamı ne uçurdun lan? Ya bir
Bekle bekle.
seni öldürürse maç bitecek ha, video kapanacak. Dur ya, şu hızlılığı kapatalım ya.
Kapatma.
Kapatacağım ha. Gel. Gel inekten süt al. Kovan var mı?
Hı?
Kovan var mı?
Ablam yok. İlk var mı?
Oo. Gel buraya gel.
Taş var tam.
<laughs> Oğlum gel buraya bir gel gel, ben takip et. Süt arkadaşlar, süt içelim biz. Yoksa biz böyle hiçbir şey yapamayız. Koşarak hiçbir şey olmaz. Olmaz. Dur bekle. Dur bekle. Dur bir dakika dur.
Niye ben çekiyorum ya?
Al şunu. Al şunu.
Ver bakayım.
İç şunu. İç oğlum, doğru iç. Al şunu. La. Bir yerinde dur. Yerinde dur. Al şunu artık al. Al şunu be. Tamam bekle dur. Hadi başlasın.
Lan şey mi gitti?
Ölümsüz mü?
He.
Bekle dur, ölümsüzlüğü açak. Ölümsüz oldu. Tamam ölümsüz. Al.
Bekle, bekle, bekle. Daha oynadım.
Arkadaşlar bir dakika, bu gerizekalı bir şey yapmış. Onca. Evet arkadaşlar geldim.
Bir dakika.
Geldik. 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 Yani şunları şuraya alalım. Bir sürü komut var. Neden arkama yerleştiriyorsun? Şu ellerini indir. Halay mı çekiyorsun oğlum? Başlasın. Başlasın. Bak elinde şey var mı?
Hı.
Neydi ya şu süt, kovayı versene bana kovayı. Yanlışlıkla gene speed bastım.
Aha.
Tamam aldım.
Bu deli atmayacağım. O zaman bak lan.
Gel başlasın.
Ben yaparım.
Selam yapayım. Dur ben yapayım iyi.
Hı.
Sonra buradan çıkın bir dakika.
Bir dakika bir dur.
Bir dakika buradan çıkın diyor.
Oo. Ne pis kastım. Abone ol. Doğru. Doğru değil mi?
Ne?
Yaz, ortaya yazdığım yazı doğru değil mi?
Abone olun doğru.
Yani abone olmanız lazım. Şu T N T'ler nerede? Bir dakika ya. Bir dakika ya. T N T, T N T, T N T, T N T,
Yani çıkın de. Abone olun ben de yazacağım bak.
T N T. Oğlum yeter. Yeter. Oyun gitti lan, oyun oyun. T N T nerede?
Geldi mi? Bak. Bak. Kattı kattı.
Tamam dur, budur, aynen doğru, T N T budur. Oğlum dur. Dur dur tamam dur. Dur. Bobby on beş kırk beş ulti nerede? Aynen Bobby on beş kırk beş ulti tamam. Şu ulti kapattım yeter ve nedir bu? Bak. Gene speed basmışım ya. Dur dur. İnekten süt içeceğim. Devam edeyim hadi başlayalım.
Bak ne nerede seni kandırma. Nerede söyle.
Geliyorum geliyorum. Oğlum bir git be.
Tek de.
Demek ki tek de.
Sen dedi ya ben öldüm de biter.
Son bir tur daha yapak.
Yok la canım yeter.
Son bir tur daha.
Yeter ya.
Son bir tur hadi.
Yok ben çıkıyorum.
Son bir tur. Son bir tur. Gel şuraya dedim. Son bir tur. Yendi ya. Gel. Gel hadi gel. Oğlum.
Hadi lan. Vurdu lan.
Kaçamazsın ki. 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 Benim elimden kaçacak kim var oğlum? Hı?
Ben varım.
Bu yolda tek kişi, tek son ölecek kişi o da benim.
Bir bekle, bekle, bekle. Borolo'dur inşallah.
Aynen doğru, Boralo.
Bir dakika vurma. Vurma.
Bay bay.
Bekle.
Türlü ölmedim ya.
Dur dur.
Girmeyeceğim ya, girmeyeceğim ya.
Şurada bir şey yapacağım bir şey.
Hey ya. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de hangi Brain Rot karakterini seviyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar.
Ben seni seviyorum. Adını tüm tüm savur.
Ben de tum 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 sahur. Arkadaşlar ben size tavsiye ederim Bombardiro, Krokodilo ve Tralalelo Tralala'yı söylemeyin arkadaşlar.
Allah küfür ediyor.
Aynen Allah küfür ediyorlar. Neredesin oğlum sen? Tamam arkadaşlar o yendi. Arkadaşlar o yendi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok sıkıcı, aşırı sıkıcı bir video oldu, farkındayım. Neredesin gel şu diye son kez bir veda de. Veda et.
Neredesin lan?
Dur bekle, ışınlanayım yanına. Bak ışınlamak yerine saat ayarlayacaktım. Işınlandım. Şimdi bir dakika dur.
Abone ol yazısı nerede?
Dur bekle. Abone ol ben yapayım mı?
Ben yaparım.
Yok yok dur ben yapayım. Gel buraya, gel yanıma, yukarıya bak, yukarıya bak. Benim baktığım köşeye bak. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Abone ve like geldik sürece biz daha iyi videolar çekeceğiz böyle arkadaşlar.
Evet, ben erkek kardeşiyim bu arada.
Doğru kardeşim, arkadaşım da geldi bence. Arkadaşım mıydın oğlum sen?
Kardeşin olunca arkadaşın oluyorum.
Ha. Arkadaşlar.
Bomba fırlatma.
E, dur şu şeyi kapatak. Bir dakika. Son kez kendimize bomba fırlatarak bu videoyu bitireceğiz.
Bay bay.